En sonunda diyeyim ilk fidayı attın sabahtan beri. Arkadaşlar biraz şey matkap mı güçsüz geldi?
Biraz zor oluyor ama arkadaşlar.
Ucum.
Matkabın gücü yok.
Değil mi? Onun da feri kalmamıştır.
Evet.
<laughs> O da yazık yoruldu. Ha öyle şey at böyle yapacak bir şey yok ha. Yani ne yapacaksın hani? Yoksa şeyler sert herhalde. Arkadaşlar fidalar kolay kolay şey yapamıyor, fidalayamıyor. Oy. Ne yapacağım? Beğenilkin.
Bir de budak var ya burada Hatice.
Bence de herhalde. Yoksa baksana ferahla şey yapabilir. He. Üçeme gideceğim Ali.
Evet.
Bir şeyin ucuyla deliyor, bir tekrar yeniden öyle böyle fidalayacak arkadaşlar. Şeyler budaklı herhalde bence çam mı, çırağı mı bilmiyorum da. Ama iyi şey oluyor.
Evet, şimdi bir daha
Biraz zorlanacak ama iyi tutuyor ama. Ali. Gene ne aldı?
Seyit'ten bir sorayım. Seyit kullanmıyorsa öbür matkabı.
Sen he o şey yap herhalde ya. Değil mi?
Yok.
O budaklardan şey yapmayı.
Evet arkadaşlar, bakalım Seyit Usta'nın matkabı getirdim.
Bak. Ondan
İnşallah
inşallah hadi ya bismillah diyelim. Bazen olmayınca olmuyor arkadaşlar. Aha.
İçine
Niye öyle o etti? Allah Allah. Bazen olunca oluyor ya. Vallahi. Bazen var ya. İnatlaşıyorlar ha.
darbesi darbeden çıkarttık.
Aman. İkicik şey başımıza bel oldu ha.
Değil mi?
Vallahi billahi. Bazen göründüğü gibi. Ha. İyi, yarılmadan. Yarılmadan. Bir de budak var dediğin gibi herhalde Ali. İki tarafını. Ucu ayağın altına gitti. Haberin olsun. Orada süpürürüz müpürüz.
Ben ilkin bir delik atmayınca arkadaşlar olmuyor. Öbür türlü yoksa 2 saat değil mi?
Aynen öyle.
Sabahtan beri inan bir saattir uğraşıyoruz. Bazen yarım saatlik isteyen arkadaşlar 1 saat 2 saate bulduruyor. Şey olmayınca doğru elinde malzeme mi diyelim hani. Olacak o kadar.
Olur olur.
Yapacak bir şey yok.
4 tane.
Yoksa öbür türlü olmuyor. Hı. Orayı da aynen öyle et bari. Tutayım mı? Ali. Tutayım mı diyorum.
Tutabilirsin.
Bir elimle şöyle tutabilirim.
Şunu da oraya tut. Ucunu ikisini bir bak.
Dur.
Tamam bu şöyle.
Dur. Ben pek şey yapamadım ama dur.
Tamam ben düzeltirim.
Dur. Şey yap.
Sen sadece ikisini bir tut devrilmez.
Allah o kadar da bilmiyorum devrilse de Ali. Sonra dövüş yok ha.
Devrilmez.
Anca bir elimde. Ne? Dört çerçevesini değdim kolayla kolu dedik.
Tamam.
İyi bir taraf kaldı Allah'a şükür. Ha. Tut.
Bunu da bir takarsam tamam.
Tutmaya gerek var mı o yanına?
Yok.
Orayı da. Ha bu. Bugün seni zorladılar ya.
Hı?
Seni iyi zorlattı. Evet. Yani tutuyorumdur ben. Ha tamam. Ben şeyi tutuyorum. Hı.
Ya Rabbi çok şükür ha. Tamam o kadardan bir şey olmaz ha.
Şimdi bırak yere.
Dur. Çekelim mi yukarı?
Yok yok, böylece kalsın. Bırak. Tamam arkadaşlar, şimdi buraya oturacak çerçeve. Şimdi bunun üstüne şöyle olmazsa iki tane daha mı şey koysam?
Gene de ben şey diyorum üstüne.
Olabilir. Bir tane 13 santime parça keseyim. Şöyle bir buradan atayım.
Ortadan olsun olmaz.
Bir 3 tane keseyim.
Bilmiyorum tahta çakacaksan gerek var mı ki ne? Tahta çakacaksan gerek var mı ki ne?
Önce var.
Daha sağlam ol ha. Zaten saç yeni arkadaşlar. Saçımız yeni. Vallahi bir saattir. Onda herhalde ortalarla sına arkadaşlar. Şöyle ufacık tefecik ama bakalım nereye kadar gelecek bilmiyorum bunda. Biraz kısa mı oldu bence. Şuranın boyutu kadar anca yaptı. Sundurması yok bu tarafa. Neyse hayırlısı olunca da şükür. Kestik. Ha, o şekil mi dediydim. Şimdi bir de oraları fidalayacağım. Ha? İkişer de oralardan 2, 2, 4. 4 de o yanına. 4 de bu yanına. 8. 2, 4, 4. 8 tane daha fide atacağım. Doğru bildiysem Ali. Yamulmuş o da.
Tavuklarım.
He. Hemen yaş ya. Yası yamulmuşlar belli buradan. Fokulmuşlar. Baksana. Arkadaşlar yaş olunca hemen fokuluyor gidiyor. Yamuluyor. Bir daha mı koyuyorum?
Evet.
Şu yana da mı aynısını edeceğim?
Evet. Yok yeter.
Yeter herhalde. He? Ne taşıyacak ki sanki bana?
Güzel bir şey olsun.
Yo olsun da. Ortala o zaman. Üçe ortala ki. Kapı çerçevesi gibi oldular. Bakalım.
Keşke şu ufak çivilerden alaydın da furu furu verirdim. Bence.
Hı?
Şu ufak çiviler var ya.
Evet.
Onlardan alaydın. Keserinen, ufak çekicinen furu furu verirdim. Bu kadar uğraşmazdım.
Ufak çivi var.
Var mıydı? Çaksak ne oldu? Bence hiçbir şey olmazdı. Bir de daha mı sağlam oldu diyorum.
Böyle daha sağlam.
Neyse. Çareler tükenmez Ali. Allah'tan ucunda şey var da hemen şey yapıyor. Yoksa öbür türlü.
Bu tarafı çizip bu tarafı niye çizemiyorum?
Anlamadım. Çizmemiş misin? Neyse orayı bir ölç bakalım. Bir tarafın ölçüsünü unuttum. Hizası olsun değil metreliyor arkadaşlar. Yoksa ortasındaki bölümü çakarken denk gelmiyor. Biri yamuk oluyor, biri yımık oluyor. Değil mi?
Aynen. Öyle daha iyi oluyor.
Hizasına en azından fidalarken aynı hizasında. Ben bunu bunca şeyi bu kadar uğraşacağını tahmin etmiyordum ha.
Sana kalsa basit bir şey değil mi?
He vallahi ne dersen de. Ben diyordum şimdiye yaptık bitti diyordum.
Fazla bir şey kalmadı yalnız bir tek.
Onu işin başı çerçeveyi ettikten sonra herhalde direklerini mi dikeceğim? Bilmiyorum üstüne
Evet.
nasıl yapacağım o kadarını bilmiyorum. Maşallah diyorum havasının hemen buğdaylar, arpalar kabarmaya başladı biliyor musun?
Hava güzelleşiyor her şey arkadaşlar. Valla Hatice Hanım şey yapıyor ama ben işe yoğunlaştığım zaman bazen
Konuşmuyor. <laughs>
konuşamıyorum. Hatice Hanım da bana diyor kızıyor konuşma deyin. Ver bakayım Hatice Hanım.
Ondan sonra da Ali'ye sıra vermiyorsun diyorlar arkadaşlar. Hep Ali Bey'e diyorsun konuşmuyor ki ben ne yapayım? Deminden beri bakıyorum gözüne, bakıyorum gözüne, hiç ses sus yok.
Küs.
He.
Küs mü?
Kus değil. Pus. İş yaparken işe odaklanıyor.
Tutuyor mu gene?
Ha. Allah. Öyle de arkadaşlar bir de verebilir miyim?
Ha? Vereyim dur. Kaç tane? Bir tane.
Dur tane.
Dur. O zaman elime alayım de. Arkadaşlar yardım etmesen yine olmuyor. Ha. Dur, dur.
Dur.
Alayım dur. Ben şurayı tutuyorum o zaman sana.
Tut.
Tutmayınca fidalamayacaksın gene. Dur, kolumuna dirseğiyle ikisiyle. En ilkin bir tuttur Ali.
Öyle diyorum.
Birerden sonra ikiye atarsın. Ama
Tamam.
iki mi kaldı, tek mi?
Azaldı, onu da alayım. Bir daha. Bir tane.
Tek de ayağıma neyin batardı?
Düşmez düşmez.
Yok yok, lastikten diyorum ayağıma batırım.
Yok yok batmaz.
Dur, şurayı ben tutuyorum. Bu yandan. Bu yandan da sen tut. Eline de dikkat et.
Bırak bakayım yere.
Bıraktım dur. Şunu fidayı bir alayım.
Bırak bırak gelsin dursun bir şey yok.
Dur diyor.
Çekil sen çek.
Ardımda şey var. Dur la çekil diyorsun anca.
Çekil çekil.
Düşecek neyin demiyorsun.
Korkma ya, niye korkuyorsun?
Karı demiyorsun.
Düşmez düşmez.
Ayağımın altında çivi var. Takas var. Aynı şeyi kurmuş gibi tuzak. Arkayı görmüyorum. Bastım indi sırt aşağı gideceğim. Allah Allah. <coughs>
Şimdi arkadaş.
Gene mi tutuyorum?
Yok. Şimdi tutmuyor. Şunu şöyle.
Dur.
Vidaladığın zaman
Sen oradan gene tek yapamam. Dur. Bir taraftan destek vermeyince olmuyor la. Tutmayınca. Heh. Gelmedim de. Fida mı düştü bir yerde? Tutuyorum ben. Gelmedi bir sefer. Geldi mi?
şimdi de bir de kırdı orayı.
Hı?
İyi çok.
Aman.
Tamam.
Şu iki vida bizi rezil etti la. Birer daha atacağım.
Dur bir tane.
Tutuyorum hadi. Dur. Şuraya bir de.
Bir tane daha atayım.
Bu yanda, şu yanda kaldı herhalde. Bu yanda yoktu. Kafana düşmesin. Tuttum ben dur. Ha şöyle ya.
Tak bakayım. Tamam.
Bitti mi ya Rabbi çok şükür.
Evet, şimdi hem sağlamlaştı hem de
Ama sabahtan beri
şimdi Hatice Hanım.
bilmiyorum ben ne yapacağım, nasıl edeceğim hiç kafamda hiçbir projem yok.
Bilmiyorum değil mi? Bir bakayım.
Sen ne?
Hafifliği hafif iyi.
Hafif de üstüne tahtayla kaldıramazsınız.
İki kişi tuttu mu? Hı?
Tahtayla nasıl kaldıracaksınız?
Alırız. Çok basit.
Zaten kaç tahta alacak? 3-4 tahta diyorum ha.
Evet.
Ben bir geçeyim o zaman. Tamam.
Evet.
Dur ki. Basamak basamak atlayayım vallahi. Aynı ip atlar gibi atladım Ali.
Öyle mi?
He, ip atlıyorduk ya. Oyun oynarken çizgi çizip de neydi? Taş oyunu oynadığımız gibi. Seksek. Seksek oyunu arkadaşlar.
Merdivenimiz alttaydı. Altta mıydı burada? Bak şurada.
Arkaya koyduk ya canım. Arkada. Allah.